Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü vlogumuzda Şirince gezisi var. Şirince ve Foça'yı çok fazla karıştırıyorum. Her neyse şu an bir buçuk saat yol geldik. Ben Demirköprü'den binmiştim. Nereye geldik? Şu an Tepeköy'e son durağa geldik ve buradan da Selçuk trenine binip o şekilde Şirince'ye gideceğiz. Bir de Selçuk'ta indikten sonra dolmuşa bineceğiz. Şimdi bugün yoldaşlarımı size tanıtacağım. Geliyor. Kirdeklere hazır olun. Cansu, Eylül.
Merhaba. Klasik.
Bu arkada da Bengi ile Ece var ama Bengi asla girmek istemiyor. Bir de asla hiç girmek istemeyen bir kişi daha var ama onu siz vloglarda görürsünüz ilerleyen saatlerde. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki şeylerde gelip öpüyoruz hepinize. Arkadaşlar selam. Şimdi Selçuk'a geldik. Buradan dolmuşa binip şeye gideceğiz. Şirince'ye gideceğiz. <laughs> Şimdi burada bir yemek molası. Eylül.
Gidiyor. O meşhur Eylül.
O meşhur Eylül arkadaşlar. Her gün, her videomda birlikte Eylül'ü izledik. Eylül bunu yaptı, Eylül şunu yaptı dedim. O Eylül işte bu. Foça'da yoktu ve göremediniz diye çok üzülmüştüm. Ama şimdi göreceksiniz ve bol bol kikirdecek. <laughs> Mesela. Neyse biz şimdi yiyecek bir yer, yemek yiyecek bir yer bakıyoruz. Buradan sonra dediğim gibi Şirince'ye geçeceğiz. Şirince'den sonra ne yapacağımız belli değil. Ya Kuşadası'na geçebiliriz ya da Efes'e geçebiliriz. Bakalım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar selam. Yemeğimizi yedik.
Evet, karnımız doydu.
Aa, çikolata denerken mi çektin?
Çikolata Allah düşüyor dedi. <laughs> Aşkım iyi misin?
Yo. Yo, öyle bir şey olmadı.
Ece bize çikolata denettirecekmiş değil mi?
Evet şimdi çikolata deneyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi bu çikolatayı hepinize öneriyorum. Nestle'nin beyaz çikolata portakallı badem.
Çikolatanın kabı.
Ben kabı verir misin?
Bengi kabımızı alabilir miyiz? Çünkü kabımızı göstermemiz lazım.
Şöyle göster.
Bu çikolata.
Evet. Şimdi deniyoruz. Selen lütfen sen tadımı yapar mısın?
Tamam.
Al aşkım.
Daha geçen kış.
Evet, Selen denesin be. Ben de yemek istiyorum. Çok güzel. Bu dünyanın en güzel çikolatası falan.
Hmm, portakal sondan geliyor. Çok güzel.
Evet, çok, çok güzel. Beyaz çikolata sevenler için zaten.
Ama ben en çok şeyi beğendim. Portakalı. Hmm.
Hı? Çok güzel değil mi?
Portakalın geriden gelmesi çok güzel.
Cansu?
Herkesin denemesini çekeceğim.
Hadi Cansu. Ne Allah. Hadi hadi. Sen de gel buraya. Gel buraya.
Tepkiler.
Güzel. Olmasa da olur. Limonlu mu bu?
Olmasın. Portakallı.
Hmm.
Nasıl? En güzel tepkiyi ben verdim kanka.
Evet. Kanka beğenmedin mi? Beğendim. Güzel beğendim.
Aynen beğendim.
Benge?
<laughs>
Benge? Benge bayılmış.
Bengi. Bengi bayıldın mı?
Oha!
Ece ben senin yanındayım. Gel aşkım.
Aşkım kalanını ikimiz yiyeceğiz. Gel buraya.
Hayır sen ye.
Evet.
Ece bugün istiyor.
Selen de beğenmedi.
Hayır canım o, o bugün istiyor diye.
Yo. Yo.
Kanka sonradan portakalın gelmesi. Hoşuma gitti benim.
Şey vibe'ı var. Portakallı ne bir şey vardı?
Cino, Cino, Cino.
Cina mı?
Bir şey diyeceğim, oradan dönmüyor mu dolmuş?
Cansu beğenmedin mi?
Hmm.
Kaos. Ya bir şey bilmiyorlar. Ka- Rehberiniz olarak ben alabilir miyim? Kavga var şu an.
Gidiyoruz.
Kavga var.
Ha, geri mi?
Arkadaşlar gerilmeye gerek yok. Şu an neredeyiz?
Ben sen devral bebişim. Şu an Selçuk'tayız.
Şu an neredeyiz? <laughs> Ah.
Ah.
Yalnız konum verdik.
Konum belirttik.
Şimdi
Yemek yedik. Burada nerede yemek yedik?
Yörükoğlu'nda yedik.
Yörükoğlu'nda yemek yedik.
Beğenen ve yemek isteyen son.
F P miydi Yörükoğlu?
Ha? P P.
F P.
Bence öyleydi.
Bence de öyle değil miydi Enes?
Ben az çorba içtim, mercimek, lahmacun yedim bir tane, bir tane büyük ayran otuz yedi lira.
Sen?
Aynen, şimdi Ece anlatınca daha şey geldi abi.
F P. Bence de F P'ydi.
Ben dürüm yedim.
Bence ye- yemek güzel miydi?
Bebişler buradan.
Güzeldi. F P miydi? Bence öyleydi.
Kamerayı nasıl tutuyor ya?
Aynen. Artık F P.
Ablam ben vlogger mıyım ne bileyim.
Tamam, burası değil mi?
Bence burası.
Bu ne ya?
Yolun ortasında mı bekleyeceğiz ama?
Buradan geçelim. Şimdi bir sonraki konumuz Şirince olacak. Ben kapatalım.
Üçe kadar sayıyoruz. Üçüne hemen hemen oradasınız. Hemen.
Şirince'deyiz. Arkadaşlar tanrıça olmuşum. Şirince'ye yakışır bir şekilde. Böyle. Kenan İmirzalıoğlu'nu göstereceğim.
Ben çıkayım.
Gel Kenan İmirzalıoğlu'na bakalım.
Ben değilim.
Ezel, Ömer'le ben. Burası taş mektepmiş. Sonra burasını restoran haline getirmişler. Kavak Yelleri Efe'nin abisi de varmış. Durun hemen göstereyim Cansu.
Haluk da var bak yanında.
Haluk da varmış. Hemen gösteriyoruz arkadaşlar. Arka kamera alacağım şimdi size. Bu Kavak Yelleri Efe'nin abisi. Bu da baba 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 baba. Şimdi burada Koreliler var. Bengi, Bengi anlamış. Bengi bize anlatacak. Bengi anlatır mısın bize? Bengi ne dediler? Bengi ne dediler?
Çok unuttuk dediğini.
Hanyan ya dediler.
Ne dedi?
Hanyan ya. No no.
Olmayo. Çok emin değil.
Kaç para?
Aynen. Kaç para?
Keş var mı keş dediler.
Ne kadar? Aynen, ne kadar dediler?
<laughs> Az mı voice over flower siz dedik be. Ben de anlıyorum. Hanyan ya. Çekilelim.
Sen dalga mı geçiyorsun insanların dilleriyle?
Hanyan ya. Abi siz bunu anlamıyor musunuz? Seni çok seviyorum dedim.
Kaç para demek?
Yo hanyan ya seni seviyorum demek.
Benim tek bildiğim buymuş. Hangi dilde bu?
Konuşuyor. Hanyan ya.
Sarenge. Sarenge.
Serenge, serenge. Ne dedim ben, küfür mü ettim? <laughs>
Bilmiyorum kanka, ne dediğin hakkında hiç fikrim yok.
Sen ne dedin serenge derken?
Sarenge, seni seviyorum.
Aa, hanyan ya.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a gider.
Benim güneş alerjisi.
Evet, o yüzden biraz biz şemsiye altından gideceğiz.
Enes'i dövmek istiyorum.
Neden?
Ay ay Bengi pardon. Kaos. Kaos. Güneş alerjim sadece bana değil Bengi'ye de zarar veriyor.
Arkadaşlar bir yere girdik hediye dükkanına. Nasıl da hediye dükkanına? Bizi mahvetti. O kadar güzel şeyler var ki. Her şeyi veresim geldi benim. Gazoz kapaklarına şey koymuşlar. Bak gösteriyoruz şu an. Hemen dur. <laughs> Bunlar burada şirince yazıyor. Çok hoşumuza gitti. Sonra kolye aldık. Cansu da bundan aldı.
Evet, kesinlikle de var.
Bengi de aldı.
Kızlar dilek şişeleri içindeki kağıda dileğinizi bu şirincenin inanışına göre çok yakın zamanda gerçekleşiyor.
Bengi de aldı. Bengi göster kolye.
Sonra içindeki kağıdı ya yakıyorsunuz ya da denize atıyorsunuz. Şişeyi de ömür boyu saklıyorsunuz. yirmi lira deneyin derim.
Ablam hangi dileklerimiz gerçekleşti?
Abi galiba şuradan yukarısı o kilise. An- anılarımın olduğu kilise.
Hangi kilise? Eylül onların anasını diyenler. <laughs>
Şuradan benim YouTube kanalım. <laughs> Yani sadece şu an şey olarak, sergi olarak falan kullanılıyor.
Müze. Kilise müze olur mu?
Müze değil, hayır. Altta sadece böyle resimler falan vardı. Biz onun üst katında bir arkadaşımla <laughs> oturmuş.
Dua etmiştiniz.
İ- iki arkadaşımla birlikte. Üç kişiydik yani. Sohbet etmiştik.
Anılar. Şirince'de bu arada her yerde böyle incik cincik var. Hiç şarappa denk gelmedik daha.
Nasıl denk gelmedi?
Herkes tadım için
İçmedik.
Senin körlük her iş.
çekecek çağırdı.
Abi biz niye gitmedik o zaman?
E bir gezmeyelim hemen, hemen oturacağız içeceğiz mi?
Bir tane daha Eylül var yolunda.
Hayır bir siftahını etseydik.
Eylül kaybolmuşsun git.
Efendim kanka. Buradayım buradayım kaybolmadım.
Şey diyecektim, ben kayboldum ama derinlerde diyecektim. Ece'yim ben şu an.
Efendim?
Kaybolmadın dedi. Ben dedim ki kayboldum derinlerde diyecektin.
Drama queenlik. Bugün sona verdim.
Yapıyoruz bunu. Çekebilir miyiz?
Ay evet hiç çekilmedik bugün.
Ay.
Enes.
Enes. Biraz güzel.
Meksika dalgası mı?
Biraz Meksika dalgası yapalım.
Meksika dalgası. Neymiş bu?
Tatlı beyaz.
Çok az içeceğim değil mi?
Festival.
Evet.
Şat içiyoruz kaldı.
Selen de bırak. Ben sana selam kalın. Be. Tatlı kırmızı.
Oha çok güzel.
Sen beğendin mi?
Evet. Ben beyazlı sakız kabuğunu deniyorum.
Kavun. Mango. Hala favorim daha aç. Bu ne peki?
Abartmayın ya.
Sakız kabuğu.
Çok bırakmamızı sen istedin.
Şat.
Sevdiyseniz
Kral yaptı şovunu. Evet, yaban mersini. Ay şey.
Hmm.
<laughs> Ben
Ee, çikolatalı olan midemi bulandırdı.
Şarap yorumlarında.
Dağ çileği miydi? O güzeldi. Onu beğendim. Öyle biraz midem bulandı. Ben iyi değilim.
Evet.
Arkadaşa devrediyorum.
Ee, ben şeyi beğendim. Dağ çileğini beğendim. Çikolatayı beğendim. Arkadaşlarım çoğu beğenmedi ama bence güzeldi. Bir de şey güzeldi biraz. Ananası birazcık beğendim ama gene çok da güzel değil.
Biz üçümüz tatlı beyazı beğendik. Bir de dağ çileğini beğendik.
Aynen. Evet, üçümüz bunları beğendik.
Bence tatlı beyaz çok güzeldi bu arada.
O da güzeldi.
Hala daha en çok beğendiğim tatlı beyaz benim.
Benim dağ çileği ağır basıyor biraz.
Ya.
Benim tatlı beyaz.
Ben ikisi de okeydi.
Bu kadar şarap yorumumuz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi gidiyoruz. Görüşürüz.
Size
Eylül'e kamerayı devrediyorum.
dediğim kilise güzelmiş.
Güzelmiş.
Burada sandalyeler vardı. Kaç sene önce? Ben on ikinci sınıftaydım.
<laughs> Burada piknik masaları varmış.
Piknik masası. Ya şurada iki tane sandalye bulmuştuk da. Şurada. Şurada. Mezuna kaldım. Bir, iki, üç sene önce hiçbir şey değişmemiş. Hala resim sergisi vardı şurada. Kamerayı şimdi çeviremiyor muyum? Burada resim sergisi var falan filan. Nasıl?
Çok korktum telefon düşecek diye çok.
Ama şimdi burada böyle şöyle bir saçmalık var. Kilise olarak o işaretiyle gösterilen yerde kilise yok. Tam tersi yönde kilise var. Bir arkadaşımla yıllar önce bu konuda kavga etmiştik. Ben o işareti olan tarafa gitmemiz gerektiğini söylemiştim. O da demişti ki hayır, diğer taraf. O haklıydı. <laughs>
<laughs> O haklıymış.
Hala o işaretleri yanlış yere gösteriyor. Bu arada bak mezuna kaldım. Bir, üniversite bir, iki,
Beş sene, üç sene, dört sene.
dört sene o. Dört senedir yanlış o işaretleri. Bir onu kaldırsın yoksa ben kaldım.
Arkadaşlar yine yanımda Eylül Topaloğlu var. Siz var ya bunu çok göreceksiniz. Şimdi sizden sadece ne istiyorum biliyor musunuz? Bu kız benimle birlikte Gilmore Girls izledi. Bu kız benimle birlikte birçok dizi izledi. Bu kız ne olursunuz arkadaşlar.
Kız ders çalışmak hariç her şey yaptı.
<laughs> Bu kız ne olursunuz arkadaşlar yorum atın. Gilmore Girls videosunu benimle birlikte çeksin. Burcu sana da sesleniyoruz buradan. Bakın kameraya alıştı şu anda. Gilmore Girls'ü Bridgerton'da aslında çok istiyorduk çekmek. Bridgerton kitaplarını okuyan Eylül ve evet bana geri verdin onları.
Son üç kitabını okumadım. İstedin.
Maalesef. Ablam ben...
İstedin, getirdim.
Sen o yüzden mi verdin bana?
Evet.
Şu an mı?
Az önce anlaşmazlıktan dolayı iki dakika bıraktık.
Dondurma yiyeceğiz.
Bir kavga ettik geldik.
<laughs> Bir bir bozuştuk. Anlamamış çünkü Eylül sormazsa anlamaz. Her neyse. Şimdi buralara gelelim. Şirince nasıl geçiyor? Şirince nasıl geçiyor Cansu'cum?
Ee, şirince güzel geçiyor. Biraz yorucu geçiyor sadece. Onun dışında her şey güzel ilerliyor diye düşünüyorum. Ben belki Kuşadası'na gidebiliriz. Kesin olmamakla birlikte.
Belli değil.
O aradan çıkıyor, beni çekiyor. Sonra sesim tekrar yankılanıyor maalesef ki. Neyse, güzel geçiyor şu anlık. Ben hala daha Prenses Kibele tacımla, Tanrıça tacımla bekliyorum. Arkadaşlar turumuzun sonuna geldik. Evet, Şirince'ye gezdik, gördük. Şarap tadımı yaptık.
Yaptık.
Kilisemize gittik.
Evet.
Kiliseye gittik.
Kilisemize.
Gezimiz Bengi nasıl, konuşmak ister misin? Böyle ucundan göstersem seni. Bengi konuşmak istemiyormuş ama Bengi hareket yap, nasıldı? Bengi muah yapıyor. Cansu nasıldı?
Ha?
Nasıldı?
Güzeldi aşkım.
Güzelmiş Cansu için.
Evet, keyifliydi.
Şirince, ciciydi.
Biraz yorulduk. Neden yorulduk?
Yoldan yorulduğumuzu ben de anlayamadım bu arada. Foça'da bu kadar yorulmamıştık ama Foça'da daha da uzun gitmiştik yine ya.
Yoldan dolayı. Hayır kanka, bu kadar gitmedik.
Yol kıvrımlı falandı. Belki bir kıvrımı da midemizi bulandırmış olabilir. Şimdi herkes bir ölmüş durumda. Ve bu arada şey de olabilir. Herkes gitmişti arkadaşlar Şirince. Burada tek gitmeyen ise Enes'le bendim. O yüzden diğerlerinin bu kadar da çok büyük hype'lanmamasına şaşırmıyorum açıkçası. Ama Şirince mi Foça mı derseniz bana kalırsa Foça. Çünkü Foça daha cici ve daha güzel geldi açıkçası. Diğerlerinin yanına geldim. Siz öyle bir şey söylemedim.
Yerleri falan deniyor şu an. Ben gidiyorum.
Gitmiyorsun ya, daha nasıl diye, diye soracağım. Şirince nasıldı sizin için?
Keyifliydi. Bir ara benim sosyal pilim bitti. Gördüm, şahit oldum.
Bugün bugün bir herkeste bir düşüş var.
Ama tek gülümsemeye şarj oluyorum.
İşte be, hayat bu kadar işte, anlıyor musun? Mutlu olabilmek.
Hayat hayat bir gülümsemenize bakar.
Hayat bazen böyledir.
Eylül senin için nasıldı?
Güzeldi. Anılarımı yad ettiğimiz gibi.
Kilisede arkadaşlar o videoları göreceksiniz zaten, Eylül'ün çektiği ve özel olarak size seslendiği videoları. Görmüşsünüzdür de hatta. Bu kadardı. Şu an Selçuk'tayız.
Yani
Selçuk'tayız. Geziyoruz Selçuk'u.
Selçuk İzban'a yürüyoruz.
Evet.
Tepeköy'e kadar bir ring treni var.
İki saatlik bir yol bizi bekliyor. Tabii Eylül daha kısa. Eğer bizimle K S K'ya <laughs> Eğer bizimle K S K'ya gelmek isterse iş değişiyor tabii.
sonunda, sonunda daha az.
Umarım bu vlogu sevmişsinizdir. Bu vlog bilmiyorum benim içime çok fazla sinemedi ama umarım beğenmişsinizdir.
Ne, ne?
Aa!
Ah.
Bugün ben çok katılamadım diye misin dedi.
Ya salak.
Alabilir miyim şunu?
Hemen.
Arkadaşlar ne diyor bu?
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Böyle sürekli.
Akşam güneşi güzele vurgundur.
Arkadaşlar inanamazsınız.
Akşam güzeli güneşi. Ay güzeli.
Ne? Bana vurdu güneş ya hani.
Hayır bana vurdu.
Arkadaşlar selam. Artık videonun sonuna geldik. Az önce videoyu kapatmadığımı fark ettim. Ve videonun sonu Şirince'de ya da Selçuk'ta değil de K S K sahilde burger yemekle sonlanıyor.
Kolonya var mı? Evet.
Bugünkü gezimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür vlogların gelmesini istiyorsanız da lütfen yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlarımın adlarını biliyorsunuz. Lütfen onları övgüler saydırın, onları sevin, onları onları böyle tutun, tamam mı?
Ya.
Ama <laughs>
Biz de onu, biz seven herkesi biz de severiz. Yani. Öyle bu arada. Şu an biriniz şuradan geçiyor olsa gelin oturun yanımıza.
Evet, hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bu video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyoruz.